Merhaba, hoş geldin. Bir devlet düşün ve onun yapı taşlarının neler olduğunu kafanda sıralamaya çalış. Benim aklıma gelen hürriyet, adalet, bilim, sanat ve toplumu bir arada tutacak toplumsal ahlak ve bunların altında oluşan maddelerdir. Ve bu maddeler ne kadar kaliteli ise o devlette yaşanabilirlik kalitesi de o ölçüde iyidir. Şimdi bu maddelerden biri olan bilimle alakalı bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikaye 16. yüzyıl Osmanlısında bir bilim adamı olan Takiyüddin'in hikayesidir. Takiyüddin Osmanlı'da yetişen en büyük astronomlardan biri. 1526'da Şam'da doğar ve 1550'de İstanbul'a gelir. Kadılık zamanlarında Takiyüddin çokça gözlem yapmış ve bu gözlemlerinin tutarlılığı ve o dönemi kimi kararların üzerinde büyük etki yaratan göklere hakimiyeti sebebiyle saray müneccim başılığına yükselmişti. Bu dönemde yani 1500'lü yıllarda Galata Kulesi'nde gözlemler yapmayı sürdürse de yöneticilerin desteği ve başarısı Padişah 3. Murat'ı da ikna ederek Takiyüddin'e Tophane tepelerinde bir rasathane kurulur. Evet, Takiyüddin böyle biri. Peki onun başına ne gelmiş olabilir? Sunay Akın bir kitabında onunla alakalı bir eserden bahseder. Alaaddin Mansur'un yazdığı Şeyh'in Şehnamesi şiir dizelerinin bir tanesinde bu rasathaneden bahsedilir ve kuruluşunu şöyle söyler. Ve Frank Galatasaray'ı semtinde firuze renkli bir sahayı seçtiler. Masraf için bir kese altın verildi ve sarf edilen paralar bir deftere kaydolundu. Frank Florini sağlam binanın ana kısmını yapmak için kum ve topraklar gibi harcandı. Bu muhteşem ve geometrik şekildeki yapıya pirinç ve bakırla renk ve parlaklıklar kattılar. En başta Zatül Halak'ı dökünce çemberini tıpkı o ay gibi felek çarkından sarkıttılar. Bir yandan da büyük binanın yanında muhtasar bir rasathane inşa edildi. Burada 15 seçkin ilim adamı Takiyüddin'in emrinde çalışmaya başladı. İşte bu çalışmalardan sonra Takiyüddin çok ileri derecede gök bilimi yapmaya başlamıştı. Fakat bunların yanında sadece gök bilimi değil, matematik ve geometri alanında da ilerleyen birisidir. Çok fazla matematik ve geometri formülleri geliştirir ve o alanda ilerler. Ondan dolayı ona bilim adamı demeyi daha doğru buluyorum. Ayrıca hayatımızı yönlendiren saatleri geliştirmek için saatlere birer astronomik aygıt olarak yaklaşmıştı.
Zamanı kabaca belirlemek bir yana Takiyüddin dakika ve saniye verebilen saatler tasarlamış, eserlerinde de dakika hesaplarının formüllerinden bahsetmişti. Güneş ve yıldızlar arasındaki süreyi tutarlı biçimde açıklamaya çalışırken hatasız gözlemler yapmak için dakikayı verebilen mekanik saatler üzerine önemli çalışmalar ortaya çıkarmıştı. Yani çağının çok ilerisinde birisiydi. Yani bu ilim yuvasına ne oldu? İşte bu rasathane bu işlevleriyle halk nazarında da devlet nazarında da herkesin ağzındaydı ve herkesin merak ettiği şeyler oluyordu. Çünkü çok iyi gelişmeler yapılıyordu ve muhalefet olan bir kesim de ister istemez oluşmuştu. Neden? Aynı eserde, yani Alaaddin Mansur'un yazmış olduğu Şeyh'in Şehname eserinde de şu bilgi veriliyor. Deniyor ki bilgilerden bir tanesinde rasathanenin ilmi halkın arasında o kadar ilgi görmeye başladı ki din ilimleri kadar neredeyse merak uyandırıcı bir konu oldu. İşte böyle de olunca mecburen karşısına bir grup oluştu. Bu grup hiçbir zaman rahat durmadı. O yıllarda İstanbul'da bir kuyruklu yıldız göklerde çıplak bir şekilde geçtiği görüldü ve bu kuyruklu yıldız bir ay boyunca gözlemlenebildi. Aslında normal bir doğa olayıydı fakat insanlar bunu büyüttüler. Bunun ardından salgınlar ve depremler de üst üste gelince halk ve belki de rasathanenin düşmanları şunu ortaya attılar. Dediler ki bunların tamamı rasathaneden kaynaklanıyor. Hatta bir rivayete göre, altını çizelim, rivayete göre dediler ki Takiyüddin rasathaneden gökteki meleklerin bacaklarını izlediğinden dolayı bunlar bizim başımıza geliyor. İşte bu hurafeler, bu cahiliye cümleleri gün ve gün yayılarak arttı. O dönemde bu yaşananların sebeplerini soracak ve acaba neyden kaynaklandığını öğrenebilecek ve rasathaneden kaynaklanmadığını söyleyebilecek bir makam yoktu. 3. Murat belki bunların hiçbirine inanmadı. Fakat baskılar artmıştı ve İran seferi bir türlü bitmek bilmiyordu. Sonunda karşısına halkı ve devlet içindeki bazı kişileri karşısına almamak için bir fetva yayınladı. Bu talihsiz fetvayı o dönemki Şeyhülislam'a verdi ve onun açıklamasını istedi. Gözlem yapmak uğursuzluk getirir. Meleklerin sırlarını küstahça anlamaya çalışmanın vahim sonuçları çok açıktır. Gözlem yapılan hiçbir memlekette işler yolunda gitmemiş ve devlet yapısı mutlaka zelzeleye uğramıştır. İşte bu talihsiz fetvanın sonrasında 3. Murat o dönemin kaptanı deryası Kılıç Ali Paşa'ya bir emir verir. Der ki rasathaneyi geminle, top atışlarınla yık.
Evet. Verilen emri Kaptanı Derya yerine getirir ve top atışlarıyla rasathaneyi yerle bir eder. Rasathanenin yıkılması Ali Mansur'un yine eserlerindeki şiirde aynen yıkıldığını şöyle anlatır. Rasathane bir anda alaşağı edildi ve rasat işine böylece son verildi. Zatül halakı kökünden kazıdılar. Aletleri kırdılar ve çivileri söktüler. Rasathanenin adından ve sanından gayri bir şey kalmadı. Nitekim dünyamızın akıbeti de böyle olacak. İşte gördüğünüz gibi bir ilim yuvası 16. yüzyıllarda yıkılıp halkın nelerle meşgul olduğunu gösteren bir konu. Tabii ki tüm halkı değil ama yönetimdeki ve İstanbul'daki durumları, görüş ve bakış açısını buradan anlayabiliriz. Videomu bir soruyla kapatmak istiyorum. Düşünün, o zamanki halk ve bazı yöneticiler hurafeli, vesveseli düşüncelere bakış açısına değil de bilme ve ilme önem veren bir topluluk olsaydı, sizce bugün dünyada en büyük teknolojilerden biri sahip olan Amerika'daki NASA'nın temelleri memleketimizde atılmış olur muydu?